Android Man, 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 Android Man.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'ın Pocket Edition'da parkurun beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün parkur yapacağız yine. Bu parkurun amacı yine uçacağız. Yine uçuyoruz. Başka bir amacımız yok. Böyle intihar ediyoruz bazen. Bu şekilde düşmemek için her zaman yaptığım gibi yanıma tahtalarımı alayım. Tahta demişim. Topraklarımı alayım. Lazım olur. Öyle sık kullanmasak da böyle hızlı çıkarsak biraz düşmemiz daha zor oluyor. Böyle bir bilgi de vereyim kısaca. Ama işte düşünce de bu şekilde kurtulacağız. Bu şekilde derken düşüyorum. Az kalsın. Şimdi buradan şöyle sana atlasak. Buradan üç tane düz ileri atlama hakkım var. İkiymiş. Şimdi düşüyordum. En kötüsü de lav ya. Aman tanrım. Bak ya, üç tane toprağı boşuna harcattı bana lav. Abi düşmekten korkuyorum. Ama bu parkur biraz daha hızlı oldu diyecektim. Hiç hızlı olmadı ya. Şimdi başa döneceğiz ya. Başa ya başa. İyi, en azından buraya geçmek kolay. bir, iki, üç. Burayı da geçeriz İnşallah. Burayı da, burayı da. Sonra. Bu parkur kolay aslında.
Aa, yapma. Bunu bana yapma. Şöyle düştüğüm yerden devam edeceğim. Parkur beni düşürüyorsa ben bu parkurdan vazgeçecek değilim. Bol bol alalım toprağı yanımıza. Şimdi dua ediyorum. Şöyle biraz daha yaklaşalım. He. Tamam. Dua ediyorum. Tüm topraklar yetecek. Yetişmeme. Arttı bile lan. Şimdi şöyle koşalım. Aslında bitişe bayağı yaklaştık. Bu artık klasikleşti. Ben hile yapmayı yani seviyorum parkurlarda. Bak bunda da şöyle bir şeyler yapabiliriz. Ya da bas ya dümdüz. Düşme. Düştüğüm yerden devam edeceğim. Aslında düştüğün yerden devam etmek hileye girmiyor aslında. Çünkü buradan bir çıkış yolu koymaları gerekiyordu. Yapma. Şimdi şöyle de gidebiliriz. Ama buradan çıkış biraz zor.
Böyle devam edebiliriz. Bu arada şu an da söyleyeyim. İstediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Çünkü çoğunluk olarak Minecraft çekiyorum. Ha bak bu arada işte buradan düşmem diye rahat rahat geçmeye çalışmayın. Size şunu göstereceğim. Aa düşü, düşülüyordu lan eskiden buradan. Hu. Şimdi heyecan bastı. Nefesimi tutuyorum. Şimdi beni buraya yollamış. Aha dur. Minecart. Dur şimdi bu kadar mı? Bir map bu kadar küçük mü olur? Ne diyor? Ne diyor? Finish, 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 finish. Şimdi en çok yapmak istediğim şeyi yapacağım. Burayı patlatacağım. Ha ha. Bu gıcık gülüşü bir daha yapmayacağım. Söz. Burayı bu şekilde patlayıcılarla dolduralım. En sadece bir iki patlak yeter ama. Şimdi patlamadan sonra buranın saf saçmalık çıkartacağım. Hop yanma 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 yanma. İyi, burası patladı. Çakmak çakmaktan kurtuldum. O değil de elmas patlamaz gibime geliyor.
Çakma ben çakarsam patlar. Ya tam parkur patlattık işte. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, istediğiniz oyunları yoruma yazmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bu sizin için. Yanıyorum.